Herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına evde kolay nasıl cevizli lokum yapılır onun tarifiyle geldim arkadaşlar. İnanın çok kolay, pratik, hemen yapabileceğiniz bir lezzet çayınızın kahvenizin yanında. Gelin nasıl yapıldığına hep beraber göz atalım. Arkadaşlar ilk önce yarım margarinimizi tencereme aldım. Onu güzelce eriteceğim. Bir bardak unumuz var. Bir bardak toz şekerimiz, 200 ml bardağımız, cevizimiz, krem şantim, Hindistan cevizi, süt ve bir pakette vanilyamız, şekerli vanilyamız arkadaşlar. Yağımızı ocağımıza aldık. Güzelce eridi ve üzerine bir bardak unumu aldım. Unumuzu yakmadan kavuracağız. Sürekli karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar yanmaması için. Yağ ile un bütünleşecek. Tatlımızın püf noktası arkadaşlar tenceremizin dibine tutmaması gerekiyor. Yanık kokusu olur eğer dibine tutarsa. O yüzden sürekli karıştırmamız gerekiyor söylediğim gibi. Ve şimdi unumuz tamamlandı. Üzerine 4 bardak soğuk süt ilave ediyoruz. Sütümüzün soğuk olması topaklanmamasını önleyecek arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Ve bir çırpıcı yardımıyla açacağım. Güzelce kısık ateşte topaklanmasını açana kadar çırpacağım. Güzelce çırptıktan sonra arkadaşlar üzerine bir tatlı kaşığı nişasta ekledim. Güzelce karıştırdık. Ve bir bardak 200 ml toz şekerimizi de ilave ettim. Onu da güzelce karıştıracağım.
Ve bir paket vanilin ekliyorum arkadaşlar. Şekerli vanilin. Bütün malzemelerimizin hepsini kattım ve kaynayana kadar güzelce karıştıracağım. Ağır ağır ve orta ateşte. Dibine tutmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kıvamı almaya başladı. Baloncuklar oluşacak arkadaşlar. Kaynadığını anlamamız lazım. Dibine tutmaması için elimizden geldiği kadar hızlı hızlı karıştırıyorum. Gayet güzel kıvamı aldı. Şimdi altını kapatacağız. Gördüğünüz gibi göz göz olmaya başladı. Ocağımı kapattım ve tepsimi, dikdörtgen bir tepsim var burada arkadaşlar. Tepsimin içerisini ben soğuk suyla ıslattım. Tatlımızın daha güzel sarılması için. Ve tepsimize bütün muhallebimizi boşaltalım. Ve kaşık yardımıyla güzelce yayacağız. Soğumadan bu işlemi yapmamız gerekiyor. Çabucak tepsimize yaymamız için. Güzelce. Ve şimdi soğuması için kenara alalım. Kabımıza bir 200 ml su bardağıyla sütümüz, soğuk süt ve bir adet krem şantimiz boşaltıyorum. Ve mikserimizle köpürene kadar çırpacağım. Köpük köpük olacak.
Şu anda güzel köpük köpük oldu ve içine bir yemek kaşığı Hindistan cevizi ekledim. Böyle hıyır hıyır dediğiniz kıtır kıtır bir tat olacak içinde. O yüzden içerisine Hindistan cevizi ekledim. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Güzelce mikserimizi alalım kenara. Ve görmüş olduğunuz gibi kıvamı gayet güzel oldu krem şantimizin. Şimdi tamamını tepsimizin üzerine dökelim. Spatulamızı da tepsimizin üzerine krem şantimi de güzelce yayacağım. Ve yaydıktan sonra arkadaşlar bir 5 dakika kadar dinlendirmemiz gerekiyor. Tamamen içini çekmesi için. Dinlendikten sonra bıçak yardımıyla dilimlere böleceğiz. Ve üzerine kırılmış cevizden saracağımız için uçlarını katacağız. Birer yemek kaşığı kadar. Ve şimdi arkadaşlar yavaş yavaş sarmaya başlayacağız. Hamurunu daha da koyu yaparsanız inanın daha kolay sarılacak. Alırken biraz zorlanıyorsunuz ama Hindistan cevizini buladığımız zaman kolay oluyor. Tepsiden alana kadar biraz zahmetli. Arkadaşlar üzerine kaşıkla veya da elinizle de yapabilirsiniz. Hindistan cevizine güzelce bulayacağız. Yapışkan olan bütün her tarafını lokumumuzun Hindistan ceviziyle saracağız. Elimizle güzelce isterseniz şekil verebilirsiniz. Bir tane daha saracağım.
Spatulamızın yardımıyla ve bir tatlı kaşığıyla beraber alacağım. İnanın sarması çok zorlu bir iş. Hiç kolay değil. Ama hamurunu katı yaparsanız kolay sarılacağına eminim arkadaşlar. Güzelce Hindistan cevizine buladım. Ve şimdi bıçak yardımıyla lokmalık halinde kesip tabağıma alacağım. Yapışkan yerlerine ceviz de ekleyebilirsiniz. Dilerseniz böyle sade bir şekilde benim gibi tabağa da dizebilirsiniz. Ben bazılarını Hindistan cevizine buladım. Her tarafını, bazılarını da böyle üst taraflarını açık bıraktım. Ceviz serpmek için. Gördüğünüz gibi böyle keseceğiz, tabağımıza ekledim ve üzerinin cevizle süsledim arkadaşlar. Diğerlerini de içerisine ceviz koyarak üzerine süsledim. Bugün böyle.